2025 Volkswagen Golf mü, Opel Astra hatchback mi? Hangi oto kıyaslayalım? Golf'ün 1.5 hafif hibrit eTSI motoru 150 beygir, 250 Nm tork üretiyor. Astra ise 1.2 PureTech motoruyla 130 beygir güç, 230 Nm tork üretiyor. Her iki motor da turbolu. Golf hacmin verdiği farkla torkta 20 Nm, güçte 20 beygir daha üstün. Golf 7 ileri çift kavrama yarı otomatik DSG şanzımanla gelirken Astra 8 ileri tork konvertörlü tam otomatik EAT şanzımana sahip. Japon EAT şanzıman iyi bir nama sahip. 0-100 hızlanmasında Golf 8,4 saniye ile Astra'dan 1,3 saniye daha hızlı. Maksimum hızda Golf 220'ye ulaşabilirken Astra için maksimum hız 210. EuroNCAP güvenlik testlerinde Golf 5 yıldız, Astra ise 4 yıldıza sahip. Astra'nın 4 yıldızı can sıkıcı. Puan detaylarına bakıldığında tüm kategorilerde Golf daha üstün. Her iki model de kompakt C hatchback segmentinde yer alıyor. Astra 9 cm uzun ve 7 cm daha geniş. Golf bir tık daha yüksek. Araç ağırlıkları 1370 kilogram. Bagajda ise Astra 400 litrenin üzerinde bagajla dikkat çekiyor. Golf için Astra'ya göre 700 bin TL'ye kadar daha fazla ödemeniz gerekiyor. Ancak Golf'ün 1.5 gücü sınırlandırılmış versiyonunda fiyat 300 bin TL daha ucuz. Sizce hangi oto? Beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.